Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Efendim, bugün Yunus Emre Hazretlerinin bir nutk-ı şerifini sizlere gücümün yettiği oranda açıklamaya çalışacağım. 6 beyitlik bir şiir. Gelsün redifli bir şiir. İsterseniz şiirin bütününü okuyayım, sonra kısaca şerh edeyim. Bu dervişlik yoluna ışkıyla gelen gelsin. Ya dervişlik neydüğün bir zerre tuyan gelsin. Hele biz iş bu yola gelmedik riyayla. Bu melametlik tonun bizimle geyen gelsin. Gözüyle gördüğünü örte eteğiyle. Bu yol key ince yoldur, yüreği döyen gelsin. Ulu kiçi erenler dimiş bizi sevenler, kayıkmasın girüye, Allah'ı seven gelsin. İş bu sözü eydenden bize nişan gerektir. Söz muhtasarı budur, canına kıyan gelsin. Yunus söz ile kimse kabiliyete geçmedi. Budur vücut dermiyan, ortaya koyan gelsin. Yunus Emre'miz 8 asır önce bunu söylemiş. Haliyle bu geçen yüzyıllar boyunca bazı kelimeler biraz kenara düşmüş. Bazı kelimeler öne geçmiş. Bazı öz Türkçe kelimeleri unutmuşuz. Onun yerine başka kelimeler almışız. Hani derler ya her zaman dil canlı bir organizmadır. Sürekli bu hayatiyetini sürdürür. Onun için tabii ki bu büyük şairleri takip ederek dilimizin tarihi serüveni hakkında da bilgi ediniyoruz. Ne diyor Üstadımız Efendimiz? Bu dervişlik yoluna ışkıyla gelen gelsin. Yani bu dervişlik yoluna girmek isteyenler, girmek isteyen varsa bunun birinci şartı aşk. Hani 3 harfle 5 nokta diyorlar ya eskiler. Eski Osmanlıca yazılışı Üç harftir. Gerçi Latince harflerle de üç harftir ya. Ama beş noktası var orada. Üç harfle beş nokta. Yani aşk. Bu yola nasıl girilir? Bu gönül yoluna, bu tasavvuf yoluna nasıl girilir? Yunus diyor ki birinci madde aşk. İlahi aşk tabii ki. İlahi aşkla birlikte bu yola Bismillah demek lazım. İlahi aşk sevdasıyla birlikte. Ya dervişlik neydüğün bir zerre tuyan gelsin. İkinci şart neymiş? Yunus'a göre ikinci şart da dervişliğin ne olduğunu birazcık duyuversin diyor. Önce bu aşk denilen büyük bir vazife veriyor bize. İkinci olarak da dervişlik neymiş? Bunu da birazcık merak etsin. Birazcık bu konuya emek versin anlamında. İkinci beyt. Hele biz iş bu yola gelmedik riyayla, bu melametlik tonun bizimle geyen gelsin. Burada çok önemli iki terim var. Çok önemli tasavvufi hayatın, dini hayatın temel terimlerinden ikisi. Bir tanesi riya ve ikincisi melamet. Biz bu yola diyor riya ile gelmedik. Riya ile çünkü bu yola girilmez. Çünkü bu yola riya ile girseniz de yol kat edemezsiniz. Mesafe kat edemezsiniz. Mesafe kat etmek için, mesafe kat edebilmek için, yani bu yolun bereketlenmesi için de bir şart var. Öncelikli bir şart var. Onun adı riya, yani gösteriş. Gösteriş, kuttâ'ut tariktir eskilerin tabiriyle. Kuttâ'ut tarik, yol kesen eşkıya demek. Bu gönül yolunu kesen eşkıya kimdir? Eşkıya çok da ama en büyüklerinden biri gösteriştir. Kesinlikle yolu engeller. Yol kat etmeniz mümkün olamaz. Dolayısıyla bu yolu kat etmek için riya denen vebayı tesirsiz hale getirmek gerekir. Onun yerine ihlası öne çıkarmak gerekir. Burada ikinci mısrada mühim bir terim daha zikrediyor üstadımız. Bu melametlik tonun bizimle geyen gelsin. Yani bir melametlik donu var. Bu donu bizimle beraber giyenler gelsin bu yola. Dervişlik yolu için melamet donunu giymek gerekiyor. Don dış kıyafetin adıdır. Yani bugün kullanılan anlamda değildir. Don giydiğimiz dış kıyafete verilen isimdir. Yeşil donlu Emir Sultan merhaba mesela bu tip şiirler var. Yeşil yani dış kıyafetinin rengini gösteriyor o. Şimdi burada mühim olan terim ise melamettir. Melamet tasavvufi hayatın çok önemli bir terimidir. Ve işte Kur'an-ı Kerim'deki ifadeyle söylersek kınayanın kınamasından korkmamayı esas alan bir yoldur. Ve tasavvufi hayatın içinden tasavvufi hayatla iç içe ama bazı sufilerin tavırlarına karşı bir yoldur. Bundan bahsedelim bir iki cümle daha. Melamet kelimesi, yani kınamak anlamına gelen bu kelime daha çok bizim dervişlerin dış görünüşe önem veren taraflarıyla ilgilidir. Yani melami olan insanların özel kıyafeti yoktur. Bildiğiniz gibi bizim tarikatlarda, tekke adabında dervişlerin, şeyhlerin belli kıyafetleri vardır. Tacları vardır. Tac, tacı şerif denir. Her tarikatın tacı farklıdır. Hırka giyerler. Tac ve hırka. Diyor ya Yunus, dervişlik olaydı tac ile hırka, biz de alır idik 30'a 40'a diyor başka bir şiirinde. Dolayısıyla dervişliğin bu tacla, hırkayla, serpuşla ilgisi yok. Onun için Melamilerin anayasasının birinci maddesi şudur: dervişlere has bir kıyafet olamaz. Anayasanın ikinci maddesi nedir? Anayasanın ikinci maddesi şudur: dervişlere has özel bir mekan da olamaz. Çünkü bunların ikisi de gösteriştir. Şimdi birinci mısradaki gösterişle birlikte bunu düşünün. Melamilere göre özel kıyafet, dervişlere has özel kıyafet gösteriştir. Ben dervişim demektir. Dervişlere has özel mekan da gösteriştir. Ben dervişim demektir.
Tekkeleri, dergahları yoktur onların. Nerede buluşurlarsa orada sohbet ederler. Dolayısıyla bunları gösteriş olarak değerlendiriyor. Şimdi tekrar okuyorum beyti. Hele biz iş bu yola gelmedik riya ile. Bu melametlik donun, yani bizimle geyen gelsin. Ne dedik demin? Melametlilikte aslında kıyafet yok. Fakat yani oradaki melametlik donu, melametlik kıyafeti işte o işin manevi boyutu. Yani kıyafetle, tekkeyle, dervişle bir ilgisi olmadan bir tasavvufi hayatı hedefliyorlar. Devam edelim. Bu derviş nasıl bir derviş olacak? Gözüyle gördüğünü örte eteğiyle. Dervişlik budur. Gözüyle bir kusur görebilirsin. İnsanların, arkadaşların, dostların bir kusurunu görebilirsin. Yiğitlik bunun reklamını yapmak değil. Yiğitlik gözüyle gördüğünü örte eteğiyle. Gözüyle gördüğünü eteğiyle örter. Görmemiş gibi davranır. Başkalarının kusurunu görmede cimri davranır. Ama kendi kusurlarını görmede tabii ki cimri davranmaz. Bu yol key ince yoldur, yüreği döyen gelsin. Evet, uzun ince yol diyor ya Aşık Veysel'imiz. Uzun ince bir yol, doğru. Bu uzun ince bir yoldur. Yani nefsiyle, insanın nefsiyle mücadelesi tabii ki uzun ince bir yoldur. Çok dikkatli ve titiz olmak gerekir. Buna yüreğimizi hazırlamamız gerekir yani. Yüreğimizi bu yola göre hazırlamamız, güçlendirmemiz gerekir. Ulu kiçi erenler, dimiş bizi sevenler, kayıkmasın girüye Allah'ı seven gelsin. Kimler gelsin? Bu dervişlik yoluna, baştan öyle dedi ya, bu dervişlik yoluna aşkıyla gelen gelsin. Devam ediyor yani. Ulu kiçi erenler demiş bizi sevenler. Ne demişler bu ulular, büyükler, küçükler, herkes? Kayıkmasın girüye Allah'ı seven gelsin. Başka yerlere kaymasınlar. Başka yerlere dönmesinler. Allah'ı seven bu yola gelsin. Aşk işte en başta söylediği o ilahi aşkın bir başka türlü ifadesi. Allah'ı seven bu dervişlik yoluna gelebilir. Kapı açık. İş bu sözü eydenden bize nişan gerektir.
Söz muhtasarı budur, canına kıyan gelsin. Evet, bu da mühim, şiirin mühim bir beyti. Yani bunları söyledim, anlattım, anlatıyorum ama sözün özü nedir diye bana sorarsanız diyor Yunus'umuz, söz muhtasarı budur. Canına kıyan gelsin. Canına kıymak ne demek? Tabii ki bu fiziki anlamda canına kıymak anlamında değildir gayet tabii. Buna her şeyimizi, bütün varımızı, varlığımızı Allah'ın yoluna koymak demektir. Allah yoluna girmek ve Allah için mücahede etmek demektir. Hani şöyle bir ifade de var, ölmeden önce ölünüz. Bu ona işaret ediyor yani, ölmeden önce ölmek. Canına kıymak bu anlamdadır. Dolayısıyla dönüp dolaşıp ne dersek diyelim diyor. Sözün özü canına kıyan gelsin. Yani nefsani arzularına, şeytanın hilelerine kafa tutabilen insanlar gelsin. Dervişlik yolu onlara açıktır. Bu ruhla, bu anlayışla, bu yorumla bu yola girerlerse bereketli olur anlamında söylüyor Yunus'umuz. Ve geldik son beyte. Yunus söz ile kimse kabiliyete geçmedi. Budur vücut dermiyan ortaya koyan gelsin. Şüphesiz büyükler, gönül adamlarının sözleri hikmetli sözlerdir. Büyükler bize Allah'ın lütuf kapılarıdır. Dolayısıyla onların sözlerine, onların beyitlerine, onların şiirlerine bu kulakla dikkat kesilmek gerekir. Yunus diyor, söz ile kimse kabiliyete geçmedi. Yani laf ile olacak iş değil bu yani. Söz ile, laf kalabalığıyla olacak iş değildir bunlar. Bunları için gerçekten bütün ruhumuzla, gönlümüzle, sevdamızla bu yola düşmemiz gerekiyor. Onun için ilk beyitte aşk kelimesini kullandı. Üstadımız aşkla, o ilahi aşkla birlikte yürüyüşe başlamak ve daha sonra bu yürüyüşün en büyük engeli olan gösterişe dikkat çekerek, Ve bu yürüyüşü çok güçlü olarak destekleyen melami neşveye dikkat çekerek, ki o riyanın tam zıttıdır. Dolayısıyla maddeleri sıraladı ve en sonunda da bu işlerin söz ile olmayacağını, ruh ile, mana ile olabileceğini söylüyor. Yunus söz ile kimse kabiliyete geçmedi. Budur vücut dermiyan ortaya koyan gelsin. Dolayısıyla bu manevi hayat, bu bizim manevi, dini, tasavvufi, kalbi, gönül hayatımız aslında işin en mühim kısmıdır. Bu dünyadaki hayatımızın en mühim kısmıdır. Buna bu önemine göre önem vermemiz, dikkat etmemiz ve bunun gereklerini yerine getirmemiz gerekiyor. Yunus'umuzun bu güzel beyitlerinden hisselenenlerden oluruz inşallah efendim.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.